Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugün Ramazan bayramının birinci günü. Bayram birinci günü olduğu için video olarak Cübbeli'den bir video seçtim. Destebaşı. E, ismimizin Cübbesiz Mahmut olma sebebi, biliyorsunuz Cübbesiz Mahmut, Cübbeli Ahmet'ten ya da Cübbeli Mahmut'tan kinayedir. E, onların diniyle aynı dinden olmadığım için Cübbeli Ahmet, Cübbeli Mahmut yerine Cübbesiz Mahmut benim mahlasım. Şimdi Cübbesiz Mahmut, Cübbelilerden farkı ne? Cübbesiz Mahmut, elinizdeki Kur'an'ın içinde hükmü kalkmış bir ayeti kabul etmez. Cübbeliler kabul eder. Onlara göre nasih mensuh ilkesiyle şu anda ezberledikleri, kendilerinin de ezberlettikleri ayetlerin yüzlercesinin hükümsüz olduğunu iddia ederler. yedi yüze kadar çıkartan var. Üç tane beş tane değil. Benim inancıma göre bir tane yazan ayetin hükmü yoktur demek kafir olmaları için yeterlidir. Cübbeli Mahmud sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır der. Cübbeli Ahmet sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır der. Cübbesiz Mahmud sağlamın hadisi olmaz der. Sağlam, zayıf, şöyle, böyle, öyle ya da nasıl derseniz deyin, ben bütün hadisleri reddediyorum. Bunu da şöyle izah ediyorum anlamanız için. Siz Resul söylediğini iddia ettiğiniz sözlere hadis diyorsunuz. Ama siz duymadınız. Bazılarınız duymadığı halde kabul ediyor. Bazılarınız altındaki yazan isimlere göre kabul ediyor. Bazıları isim yazmasına gerek yok, ben kabul ederim diyor. Bazılarınız bu söz çok güzel, o zaman demek ki Resul söylemiş diyor. Nasıl bir mantıksa. Sözün güzelliği ya da sözün doğruluğu adama delil oluyor. Adamın söylediğinin delili sözün doğru olması. Yani siz birisi için doğru bir şeyi onun ağzından söylerseniz bu olur. Mantığı ile. Adam diyor ki ben bu hadisi diyor Kur'an'a arz ettim, geçer not aldı. Demek ki Resul söylemiş. İnşallah anlıyorsunuzdur bu nasıl bir hata, nasıl bir problem. Şeytan sağdan gelir ne demek? Şeytan sizi Allah ile kandırmasın ne demek? Şeytan komple palavra atacak kadar salak mı sizce?
Peki ya palavraları, yalanları doğruların arasına kattıysa ne olacak? Sadece Kur'an'dan çekileceğinizi ayet ile bildiğiniz halde, hayır, bana ayetler yetmez demek nasıl bir cesaret? İlk muhatabın ayetten başka bir şey bilmediğini söylediğiniz halde, ilmihal Müslüman olmak nasıl bir şey? Çoğaltıp gidebiliriz dostlar. Ama sizden ricam, lütfen inancınızı bir kontrol edin. Torpilli doğduğunuzu düşünmeyin. Allah kimseye torpil yapmaz. İbrahim Resul gibi hayatınızda kırmanız gereken putların farkına varın. Mutlaka kırmanız gereken putlarınız var. Bir bakın bakalım. Neyi size çaktırmadan vermişler? Nelere inanmışsınız? Cübbeliler kıl öper, sidik içerler. Cübbesizler öpmez ve içmez. Tabi cübbelilerin bir de beyni cübbeliler var. Adama bakıyorsun, adamın görüntü olarak benden daha Avrupa'yı gözüküyor. Benden daha Avrupa'yı gözüküyor. Mesela ben yirmi dört yıldır kravat takmam. Adam kravatlı. Ben yirmi dört yıldır sakallıyım. Adam sakalsız. Ama adamın beyni cübbeli. Yani sinek suratında patinaj yapar ama adam hadisçi. Neden? Sakal hadisleri hariç diğer hadislere iman ediyor da diyemezsiniz. Adam her türlü Avrupa'yı görüntü adamın yüzünde var, kıyafetinde var ama adamın beyni cübbeli. Ben de cübbesizim. Bunu dostlarım Aynı Dinden Değiliz kitabımı tavsiye ederim. P D F'i internette ücretsizdir. Aynı dinden değiliz. Normalde kitaplarımdan da telif ücreti almıyorum. E, yayın evi basıyor, satıyor, yenisini basmak için. Ve ilk baskıların paralarını ben veriyorum. İlk baskının parasını vermemin sebebi kitap tutmaz ise yayın evi zarar etmez. Ama ilk baskıyı sattıysa, bittiyse o zaman artık ikincisini kendi parasıyla basabilir. Çünkü satılmış. Videolarımdan reklam almıyorum. YouTube videolarıma reklam girmez. Diğerlerine de almıyorum zaten. İnancımı anlattığım için insan inancını anlatırken para kazanmaz. Hem ücret hem ecir beraber olmaz. Hem para kazanayım hem sevaba gireyim. Öyle bir dünya yok. Ve bütün amacım çok basit bir slogan ile bana gelmeyin, kendinize gelin.
Benim hangi konuda ne düşündüğümün hiçbir önemi yok. Siz lütfen kendiniz okuyun, anlamaya çalışın, anladığınızı da yaşamaya çalışın. Bazı arkadaşlar var, anlıyorlar, dönüp gidiyorlar. Tamam, okudun, anladın, e anladığını yaşasana. Ama nedense yaşama kısmı insana zor geliyor. Şöyle bir örnek vereyim dostlar, neyi kastediyorum. Lütfen Mahkeme-i Kübra'daki mizanı, hesap gününü, teraziyi şöyle düşünebilir misiniz? Bu nacizane benim tavsiyem. Herhangi bir yerden alıntı değil. Şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Bu dünyada kazandığımız M T A, metalar ve harcadıklarımız. Dünya malını kastediyorum. Bakın, küfür ve güzel söz değil. Küfür ettin, terazinin kefesine girdi. Güzel söz söyledin, terazinin kefesine girdi. Dua ettin, beddua ettin falan bunlar. Ben bunu kastetmiyorum. Benim kastettiğim mahşerde şöyle bir terazi olsa durumunuz ne olur? Öldüğünüzde bıraktığınız gayrimenkul ve öldüğünüzde öldüğünüz güne kadar yaptığınız infak. Terazinin kefesine koydunuz. Hangisi ağır? beş milyon lirayı bırakıp giderken ömrünüz boyunca beş milyon harcadınız mı? İnanmak ne kadar zor, anlatabiliyor muyum? Aynı şey fakirler için de geçerli. Adam hiçbir şey bırakmadı. Peki hiçbir şey yapabildi mi? Bir şeyler yapabildi mi? Fakirdim, yapamadım. Olmaz. Olmaz. Mutlaka bir şeyler yapmanız lazım. Ve ne kadar gayrimenkulünüz, paranız, gücünüz geride kaldıysa terazinin kefesine bıraktıklarınızı koyduğunu düşünün. Bıraktın ve geldin. Tapusu sendeydi. Kullanım hakkı sendeydi. Kirayı sen alıyordun. Ama sen onu bıraktın geldin. Ve sen bu süre içinde hayatın boyunca ne kadar infak ettin ve harcadın? Terazinin kefesine koyun dostlar. Eğer, eğer harcadıklarınız bıraktıklarınızdan fazla ise orada bir problem yok. Ahiret için harcadığınız bıraktığınızdan fazla ise problem yok. Ama siz on daire bırakıp bir daire infak ederek gidiyorsanız, on araba bırakıp bir araba parası harcayarak gidiyorsanız o zaman durum sıkıntılıdır dostlar.
Bakın, harcamak kolay değil. Allah rızası için vermek kolay değil. Karşılıksız vermek kolay değil. Ama benim matematiğimi bir anlamaya çalışın nacizane. Yani bakın, bırakıp gideceksiniz ya. Vallahi bırakıp gideceksiniz. Geride bıraktığınız ailenin istikbalini garantiye almak istiyor olabilirsiniz. Peki ne kadar mal bırakırsan bırak. Bıraktığınız kişinin onu sadece birkaç ayda bitirme ihtimali yok mu? Biliyorsunuz ki var. Sizin elli yılda bıraktığınızı hayırsız bir evlat altı ayda bitirebilir değil mi? Bunu biliyorsunuz. Hiçbir şey bırakmasanız bile hayırlı bir evladın, öteki hayırsız evlattı, hayırlı bir evladın katlayarak büyütebileceğini de biliyorsunuz. Ama rızkın Allah'tan olduğuna iman etmeniz gerekiyor. Rızkın Allah'tan olduğuna iman ederseniz o zaman bırakacağınızı frenleyebilirsiniz. Kontrolsüz bırakmazsınız. Kontrollü bırakırsınız. Benim matematik olarak, basit olarak anlatmak istediğim şu. on tane daire bırakacağına beş daireyi infak edersin, beş daire bırakırsın. Mahkeme-i Kübra'nın terazisinde kazanırsın. Şimdi bu matematiğe iman eden Ali Ağaoğlu'nu düşünseniz ne olur? Apartman sayısı, bina sayısı yarıya iner. Ama ahiretindeki terazi harika olur değil mi? Ve çevresinde fakir kalmaz. Ama siz derseniz ki ben çok iyi mal seçiyorum. Ben öyle bir mal alırım ki bu benim zekamdan kaynaklanıyor. Onun için ben zengin oldum. Ben doğru kararlar aldım. Parayı doğru yere yatırdım, doğru yatırım yaptım. Malı böyle aldım, baktım. Hmm, tamam bu satar dedim. Ben maldan anlarım. Onun için zengin oldum diyorsanız durum daha vahim. İnşallah derdimi anlatabildim. Lütfen, lütfen şunu unutmayın. Ahirete giderken bu dünyada bıraktığınız değil, ahiret için harcadığınız sizinle gelecek. İnananların, iman edenlerin sayısı da bu oranda az. Onun için çok azız. Onun için sayımız çok az. Çünkü kolay değil. Yani Kayserili arkadaşımın dediği gibi, Erkan diye bir arkadaşım var. Kulakları çınlasın. Videoyu da seyreder zaten. Erkan dedim fatura yatıracağız. elli lira versene. Dedi ki Hacı abi dedi can değil ki veresin dedi. Bu Kayseri'de atasözüymüş. Böyle çok kullanılan bir sözmüş. Ben de güldüm. Bazıları için öyle. Can değil ki veresin der. Onun için e, sonra yok ben bilmiyordum, ben duymadım demeyin. Duyan yükümlüdür. Evet dostlar, şimdi gelelim e, meal hatası olan e, eleştirimize. Nedir bu meal hatası? Resulü ilahlaştırmak için kullanılan bir ayetimiz var. ZÜMER elli üç. Şimdi ben şuradan ZÜMER elli üçü açıyorum. Bakın dostlar, bu ZÜMER elli üç hakikaten e, Resulü ilah edinmek için, Resul'e tapmak için tabiri caiz ise kullanılan bir ayet. Şuradan, evet. Buyurun ayete bakalım. De ki, ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım. Bakın buradaki e, Allahu Teala Resulüne de ki diyor. De ki deyince bu cümleyi kuranı Resul kabul ediyoruz, ediyorlar. Ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım. Bunu Resul der mi? Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Doğrusu Allah günahların hepsini bağışlar. Çünkü o bağışlayandır, merhametlidir. Şimdi buradaki sadece dostlar, ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullar dese problem kalmayacak. Fakat kullarım diyor ve buradan ehli sünnetin Resul'e tapmak isteyen, Resul'ü Rableştirmek isteyen, Resul'e ilahlaştırmak isteyen kişiler buradan Resul'e kul olunması gerektiğini çıkartıyorlar dostlar. Şimdi işte Rabbim kalbinde eğrilik olanları seçmek için bu tür ayetleri veriyor. Ben bunlara köprüden önce son çıkış ayetleri diyorum. Hemen hemen her konuda bir ayet var dostlar. Defalarca tekrar ettiğim halde yine tekrar etmek istiyorum. Mesela siz kimse kimsenin günahını yüklenmez diyorsanız size bir tane ayet veriyor. Adem'in iki Ademoğlu biri ötekine diyor ki sen beni öldürerek benim geçmiş bütün günahlarımı mı yükleneceksin diyor. Buradaki Ademoğlunun zannını Allah'ın vaadiymiş gibi adam kabul ediyor ve diyor ki bak demek ki birisi birisinin günahını yüklenebilirmiş diyor. Ya da kabir azabı. Firavun'la ilgili Firavun kabrinde gece gündüz ateşe sunulacak ayetini alıyor. Ayakta işersen kabir azabı çekersin diyor. Ya da şefaat. Allah'ın dilediği müstesnayı alıyor. yetmiş beş tane ayeti görmüyor. yetmiş beş tane ayet yerine Allah'ın dilediği müstesna hoşuna gidiyor. İşte dostlar bu köprüden önce son çıkış ayetleri iman etmemek için çıkmak isteyenlerin Allah tarafından konmuş bana göre. Hani Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır ayeti var ya.
Mesela onu plan diye çevirmek daha tutarlı olur. Allah plan yapanların, plan kuranların en hayırlısıdır. Velev ki tuzak olarak çevirdik. Bir babanın internete giden oğlunu yakalamak için köşede beklemesi gibi. Oraya bir tuzak kuruyor, oğlunu internete giderken yakalıyor. Birdenbire önüne çıkıyor. Hani internete gitmeyecek gibi. İşte buradan yola çıkarak bu ayeti lütfen can kulağıyla şöyle bir görün. Buradaki meseleyi anladınız mı? Peki doğrusu nedir? Doğrusu dostlar diğer ayetler. Bakın şimdi iki tane ayet vereceğim. Bunlar Ali İmran yetmiş dokuz ve seksen. Şimdi önce Ali İmran yetmiş dokuzu veriyorum. Bakın ne diyor? İnsanlardan hiçbir kimseye Allah kendisine kitap, hüküm ve peygamberlik verdikten sonra kalkıp insanlara Allah'ı bırakıp bana kul olun demesi yakışmaz. Bu arada burada Nebi geçer dostlar. Gördünüz mü? Biraz önceki yanlış anlamayı engelleyecek olan ayet elimizde. Ali İmran yetmiş dokuz. İnsanlardan hiçbir kimseye Allah kendisine kitap, hüküm ve nebilik verdikten sonra kalkıp insanlara Allah'ı bırakıp bana kul olun demesi yakışmaz. Fakat onun öğrettiğiniz ve okuduğunuz kitap gereğince Rabbe halis kullar olun demesi uygundur. Şimdi dostlar bir de sekseni okuyalım. Bu da Ali İmran seksen. Aynı ayetin devamı. Diyor ki o sizden melekleri ve nebileri Rabler edinmenizi istemez. Siz Müslüman olduktan sonra sizden kafir olmanızı mı isteyecek? Bakın insanı kafir yapan neymiş dostlar? Nebileri Rab edinmek. Yani eğer siz nebilerin haram helal koyacağını iddia ederseniz, Allah'ın hükmünün önüne geçecek hükümler koyacağını kabul ederseniz, işte o zaman maalesef Allah'ı değil nebileri Rab edinmiş olursunuz. Ve kafir olursunuz. Ayet bu kadar açık, basit ve net. Şimdi gelelim videomuza. Dostlar, videomuzda bugün tabi bayramın birinci günü olduğu için E, bir destebaşı, e, bir milat, bir başlangıç olarak kabul edebiliriz. E, Ramazan bayramının birinci gününden Ramazan bayramının birinci gününe gibi. Onun için size şöyle bir cübbeli videosu seçtim dostlar. Buyurun hep beraber dinleyelim.
İmam Rabbani yazıyor İmam-ı Azam'dan. Bu ölçü size acayip ölçü versin. Bir adam efendim babasını öldürdü. Kafasını kesti. İçini oydu. Şarabı koydu. İçti. Kafayı buldu.
Bakın şimdi fıkıh denilen melanetin bir örneğini veriyor. Diyor ki adamın birisi sarhoş oldu. Kendi öz babasını kesti, kafasını oydu ve onun kafatasında şarap içti.
Gitti anasıyla da zina etti.
Sonra da gidiyor kendi öz annesiyle zina yapıyor.
Soru. Mektubatta var bu İmam Rabbani. İmam-ı Azam'a geliyor adam soruyor bunu. Babasının kafasını kesiyor. İçinde şarap içiyor. Anasıyla da zina ediyor. Tevbesi var mı diyor. Kafir oldu mu diyor. İmam-ı Azam diyor ki kafir olmadı deyince bütün İmam-ı Azam'ın talebesi o zamanki seviye bile hazmedemiyor. Çünkü hiçbir günah adamı kafir etmez. Ancak yaptığını helal bilirse.
Şimdi dostlar çok basit değil mi?
Bir operasyon tabi İsmail Ağa'ya çekiliyor.
Aslında dur.
Delille insan üste çıkabilir.
Şimdi bu teliften başımız belaya girmesin. Şunu ben bir kaldırayım. Evet. Şimdi dostlar videoyu gördünüz. Bu Cübbeli'nin klasik videolarından birisi. Şimdi burada bizim düşünmemiz gereken ne? Düşünmemiz gereken dostlar, bir adam kendi öz babasının kafasını kesiyor. Sonra o kafatasını temizliyor, etinden ayıklıyor. Bir de orada şarap içiyor. Sonra da annesiyle zina ediyor. Bunun diyor tövbesi var mı? İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de ona kafir diyemezsin diyor. Nedir bu? Bunun adı fıkıhtır. Peki Kur'an ne der? Kur'an bir kere o adamın kısas gereği öldürülmesini emreder. Masum bir insanı öldürmüş. Zaten Allah öldüreni öldürün diyor. Kısas. Ama sanki konuyla ilgili ayet yokmuş gibi. Bir yandan da kendi hurafelerini unutuyorlar. Hatırlayalım kendi hurafelerini. Normalde taşlayarak öldürmesi lazım mesela anasına tecavüz etmiş, zina yapmış. Belki recim uygulanabilir. Nasıl bu adamın daha durumunu düşünüyorlar? Ne kadar ilginç değil mi?
Öldüren öldürülür kardeşim. Sen adamın daha tövbesini bekliyorsun. Adam kafir oldu mu diyorsun. Önce bir öldürelim, kafir mi değil mi sonra mı bakarız diyorsun. Yani adam tövbe etse tamam diyecekler ya. Ne kadar ilginç. Adama kafir diyemiyormuş. Allah ayeti kerimede masum bir insanı öldürenin yeri ilelebet cehennemdir diyor. Masum bir insanı öldürmek kainatı öldürmektir diyor. Ama bunlar Ömer Nasuhi Bilmen Müslüman oldukları için şaşırmamak lazım. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri kafir olmaz demiş. İşte ne olacak dostlar? Bakın bu adamların e, İslam'a verdikleri zararı elli tane Yunan veremez. Ateistler kesinlikle veremez. Ateist böyle bir hikaye anlatmaz ki. Ateistin tek argümanı bu adamların videoları, kasetleri. Bir tane ateist çıksa bu videoya benim gibi bir eleştiri yapsa da dese ki, kardeşim sen hem Allah Kur'an yolladı diyorsun, hem de kendi kafana göre hüküm veriyorsun. Allah Kur'an'da öldürün diyor. Sen nasıl adamın tövbesini kabul ediyorsun dese ne diyecek? Cübbeli'nin yeni bir videosu var. Birkaç güne kadar inşallah yaparım. Diyor Kur'an diyor küçücük altı yüz sayfalık bir kitap diyor. Her şeyi nerede bulacaksın orada diyor. Ne kadar ilginç değil mi? Adamlar insan hakları beyannamesi ya da işte on emir böyle birkaç satır ile dünyalara yeni şeyleri rahatlıkla verebiliyorlar. Adam altı yüz sayfalık Kur'an'ı küçücük bir kitap, sen ona ne sığdıracaksın diyor. Dostlar bu adamların bu hurafeleri, bu metotları artık eskisi gibi değil. Ve Cübbeli de zaten aforoz edildi büyük bir ihtimalle. Sürekli bugünlerde onlar konuşuluyor. Cübbeli'nin aforoz edilme sebebi ne biliyor musunuz? Adam samimi bir ehli sünnet. Ötekilerin evlerinde, işlerinde ve mahallelerinde yaşadığını Cübbeli Ahmet anlatıyor. Kitaplardan okuyor. Problem burada. Bakın bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllardan, yetmişli yıllardan iki bin yirmili yıllara kadar zaten bunlar adamların kitaplarında var. Cübbeli Ahmet kitaptakileri videolarda, ekranlarda, televizyonlarda söyleyen kişi. Ve neticede adam tarikatından oldu, makamından oldu, koltuğundan oldu. Ne kadar ilginç değil mi? Halbuki adam haklı. Zaten kitaplarda yazıyor. Cübbeli Mahmud Efendi Hazretleri, büyük hocaları, bunların hepsini zaten cemaatine anlatıyordu. Hepsini cemaatine anlatıyordu. Ama adam ne bir televizyona katıldı, ne bir radyoya katıldı, ne de insanlara bunu anlattı. Kendi ihvanlarını anlattı, beraber yaşadılar.
İnandıklarını yaşadılar. Cübbeli Ahmet bize duyurdu. Bizim gibilere duyurdu. Bizim gibilere duyurunca da çarşı karıştı. Neticede Cübbeli Ahmet aforoz edildi. Mevcut olan tarikatından dışlandı. En azından öyle bir dedikodu var diyelim. Tam olarak da bilmiyoruz ne olduğunu. Bu sadece bizim fikrimiz. Dostlar, karar sizin. Bu adamların menkıbeleri mi yoksa Kur'an mı? Ve bu adamlar neden ayetlerle değil de rivayetlerle yaşıyorlar? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.